Shiba %100'lük bir artış yapabilir. Sevgili dostlar, bundan 11 ay önce Shiba 0.4018 dolara bir yükseliş yapmıştı. Yani bu yükselişi yapmadan önce Shiba'nın fiyatı 0.4011 dolardan işlem görüyordu. Yani geçen sene sizlere bahsetmiş olduğum bu fiyat aralığı %23'lük bir yükseliş yapmıştı. Şu anda geçen seneki grafiğin aynısını şu son birkaç gündür sergiliyor. Bu ne demektir? Shiba'nın bakın en az %60, yani %60 ile %80 oranında bir yükseliş yapabilecek olduğu anlamına geliyor. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı 0.4012 dolardan işlem görüyor. Geçenki Shiba videosunda nelerden bahsettik? Dedim ki Shiba 0.40 10 hatta 0.409 sente düşebilir dedik. Bu fiyatlara şimdi düşmesi gerekiyor. Yükselmesi için ne yapması gerekiyor? Önce bir dip görmesi gerekiyor. Düşmesi gerekiyor. Shiba 0.40 10 dolara ya da 0.409 dolara düşerse bu Shiba'nın, nasıl söyleyeyim sizlere, %100'lük bir artış yapacağı anlamına geliyor. Eğer 0.40 11 sente düşerse bu 2 haftalık bir rally yaparak %60 ila %80 oranında bir yükseliş yapacağı anlamına geliyor. Şu sıralar Shiba'ya normalinden biraz daha fazla dikkat edin. Yani sizlere bahsetmiş olduğum bu dip bölgelerini gördükten sonra sert bir rally için start verebilir. Dikkatli olun.